Merhaba, bugün Super Mario'nun otuz beşinci yıl dönümüne özel yapılan Game and Watch konsolunun kutusunu açacağım. Game and Watch konsolu Game Boy'dan bile önce çıkan Nintendo'nun ilk konsollarından biri. Tekrar nostaljik amaçla ve Mario'nun yıl dönümüne özel yaptılar. Ben ürünü Gizala'dan aldım. N on bir kutusuna koymuş ama N on birden almadım. Amazon'da yaklaşık sekiz yüz elli T L'ye geliyordu Türk lirasına, vergi ve, e, kargolara dahil. Gizala ön sipariş açtı beş yüz küsür liraya. Daha hesaplıya geldiği için Türkiye'den ön siparişimi iptal edip Türkiye'den Eylül ayında, e, Gizala'dan siparişimi verdim. Bir günde de yolladılar. Teşekkür ediyorum. Ellerine stok girdiği gibi. Bayağı bir şey koymuşlar. Söz verdikleri gibi bardak altlığını da koymuşlar. İstemiştim, teşekkür ediyorum. Burada kupon filan var. Herhalde yok. Broşürleri varmış. Neyse, biz gelelim asıl kutuya. Kutunun üstünde birinci dünyanın simgeleri var gördüğünüz gibi. Ee, zaten burada da yazıyor. World bir bir, bulutlar filan. Bayağı güzel yapmışlar aslında. Şimdi diğer kutuyu açıyorum. Çok kutu çıktı. Kutu değil de koruma diyelim. Evet, üçüncü kutuyu da açtım. Dördüncü çıktı. İnşallah konsola ulaşacağız yakında. Ee, konsolun yanında U S B C kablosu koymuşlar. Evet, U S B C, yanılmıyorum. Yeni teknoloji koymaları böyle bir konsolda oldukça güzel düşünülmüş. Ve Game and Watch konsolumuza sonunda kavuştuk. Gördüğünüz gibi oldukça şık, retro tasarımlı. Şuradan açma tuşu var. U S B C şarj kablosu. İçinde Super Mario bir, iki, üç, üç var mıydı? Bir oyun daha vardı. Hangisi? Ha, şurada yazıyor. Kutunun arkasında var. bir, iki, e, ve Ball diyor. E, Game and Watch'lara özel oyun ve saat gösteriyor bu konsol aynı zamanda. Burada bir şey daha varmış. Bu nedir? Garanti belgesi. Türkçe garanti belgesi. Nikelaj beklerdim ben. Nikelaj yok. Ekran direkt direkt çat diye açıldı. Ee, aynı zamanda bunun yazılımını modlamışlar şimdiden. Diğer N E S oyunları içine atılabiliyor. Press time button diyor. Saat gösteriyor. Game tuşu var. Ha, Game'de Super Mario bir, iki ve Ball oyunu var. Super Mario gördüğünüz gibi bire girdim. Çok güzel ekranın rengi. Evet. Gördüğünüz gibi.
Biraz elim konsola alışkın olmadığı için normalde böyle kötü oynamam. Evet. Yayının.